Sevgi İzleri. Oruç Devresi Okumaları.
Tanrı ve İnsan. Bugünkü metnimiz İncil'in Markos kitabı on dördüncü bölüm yirmi iki ile yirmi dördüncü ayetlerinden. İsa yemek sırasında eline ekmek aldı. Şükredip ekmeği böldü ve "Alın, bu benim bedenimdir" diyerek öğrencilerine verdi. Sonra bir kase alıp şükretti ve bunu öğrencilerine verdi. Hepsi bundan içti. "Bu benim kanım" dedi İsa. Birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. İsa'nın neden kendisini öğrencilere sunmak için ekmek ve şarabı seçtiğini hiç düşündünüz mü? Muhtemelen birçok nedeni vardır. Ekmek ve şarabın yaygın olması ve çoğu insan için kolay erişilebilir olması gibi. Çoğu kültürde de tüketiliyordu. Bu da kilisenin evrensel olması için önemlidir. Ben başka neden olabilir mi diye merak ediyorum. Bunun yanı sıra yumurta da ucuz ve bolca bulunur. Su da öyle. Yapraklı bitkiler de öyle. Neden onları seçmedi? Ama ekmekle ve aynı şekilde şarapla ilgili bir durum söz konusu. Hem ekmek hem de şarap canlı. Tanrı'nın yarattığı şeylerden, tohum ve üzümden meydana gelir. Ama her ikisi de derinlemesine insan işidir. Kimse bir ekmeği bir daldan koparamaz ya da bir kuyudan şarap çıkaramaz. Ekmek, insan eylemlerinin uzun zincirinin bir sonucudur. Ekme, hasat etme, öğütme, pişirme. Şarap da öyle. Ekme, hasat, ezme, mayalama. Ekmek ve şarabı seçmek, Tanrı ve aynı zamanda gerçekten de insan olan bir kurtarıcı için oldukça mantıklı. Bizi kendisinden asla ayrı tutmaz. Kendisini bizim için feda etti. Şimdi de Rabbin sofrası da bize geliyor ki biz sonsuza dek onun olalım. Dua edelim. İsa, bizimle bir olduğun için sana şükrederim. Amin.